Videoya geçmeden önce abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yasak aşk yazısına Abdullah Gül'ün talebiyle erişim engeli. on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Oda T V'de yayınlanan bir köşe yazısına erişim engeli getirilmesi için başvurdu. Mahkeme, Gül'ün talebi üzerine köşe yazısına erişim engeli getirdi. Oda T V yazarı Hürrem Elmasçı, altı Ekim'de First Lady kız kardeşi polis müdürü aşkı, dikkat bu haber dedikodu içermektedir başlığıyla yayınlanan köşe yazısına on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından mahkemeye başvurularak yayından kaldırma kararı aldırıldı. Clinton'dan Eisenhower'a birçok yabancı siyasetçinin yasak aşklarından bahsedilen ardından Türkiye'de de bir örneğinin anlatıldığı köşe yazısında e şimdi baldız demişken dönelim bize. Yok, bu kez başrolde bir başkan yok. Ve fakat baldıza aşık olan bir koruma müdürü var. Üstelik de makamını yazmayayım, çok üst düzey bir lider bu. Ve onun da kara kutusu bir isim ifadeleri yer aldı. Oda T V'de yer alan habere göre on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, avukatı Ercan Duman aracılığıyla Beykoz Sulh Ceza Hakimliği'ne başvurarak habere ve Hürrem Elmasçı'nın X hesabında bulunan tweetlerine erişim engeli getirilmesi yönünde talepte bulundu. Avukat Ercan Duman mahkemeye sunduğu dilekçesinde müvekkilinin kişilik haklarının ihlal edildiğini ve kişilik haklarını zedeleyecek içeriklere yer verildiğini iddia etti. Hürrem Elmasçı'nın kaleme aldığı söz konusu köşe yazısında gerçek kişiye yönelik hiçbir isim ve ifade yer almamasına rağmen eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün avukatı aracılığıyla mahkemeye başvurarak erişim engeli talebinde bulunması dikkat çekti. Hürrem Elmasçı'nın kaleme aldığı söz konusu köşe yazısında gerçek kişiye yönelik hiçbir isim ve ifade yer almamasına rağmen eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün avukatı aracılığıyla mahkemeye başvurarak erişim engeli talebinde bulunmasına şaşırdık kaldık. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.